Sevgili Can, aslında Hıdırellez zamanları kadim uygarlıklardan beri ruhun yeniden doğuşunun, yeniden uyanışının zamanlarıdır. Ve aslında bu gece karar gecesidir, niyet gecesidir ve bu kararlarımız evrensel enerjilerle, üstadlarla çok güçlü şekilde desteklenir. Aslında o yazdığın kağıtlar, yaktığın mumlar, toprağa gömdüğün niyetlerin sadece semboldür. Gerçekte senin neyi seçtiğin, neye karar verdiğin önemlidir ki bu senin frekansını değiştirir ve frekansın gerçekten değiştiğinde hayal ettiğin her şeyi yaşaman artık an meselesidir. Ama biliyorum ki ne yazık ki hayallerimizin gerçekleşeceğine bile çoğu zaman inanmıyoruz. Çünkü bilinçaltımız birçok negatif blokajla kilitli durumda. İşte o yüzden ben bu sene bu özel zaman diliminde çok güçlü bir çalışma yapmaya karar verdim. Neden hayallerimiz gerçekleşmiyor ve bu gecenin bu güçlü enerjisiyle aslında hayatımızı daha da derin bir şekilde nasıl dönüştürürüz? İşte bununla ilgili bu gece saat yirmi birde çok çok derin bir kuantum enerji çalışması yaparak hayallerinize engel olan blokajlarınızı birlikte dönüştüreceğiz. Ve bundan sonraki niyetleriniz eminim ki çok daha kolay bir şekilde gerçekleşecek. Evet, ruhu bu derin çalışmaya çağrılan canları saat yirmi birde Zoom başına bekliyorum. Detaylar için elbette bizlere ulaşabilirsiniz ve lütfen kayıt için son ana kalmayın. Şifa dolu bir çalışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.